Nihayet girebildik.
Açıyorum bir daha.
İşte evet, o oluyor. O oluyor. Nereden bildiğini bilmiyorsun.
Nereden bildiğini bile bilmiyorum.
Bir açıyor.
Çok şükür açabildik.
O müziği açsana Zeynep.
Ne oldu biliyor musun? Bir oyuncu arkadaşım vardı İstanbul'da.
Benimkisi. İyiydi.
Beni davet etti, gel dedi. Burada tanışalım, görüşelim dedi. Gül Gölge tanıyorsun. Onun bir güzellik
Geliyor internet.
Canlı yayın açtık nihayet.
akademisi var. Oraya götürmek istedi.
İnternetle alakalı.
Buraya benim 20-30 tane misafirim geldi.
Kıs anneciğim orayı. Ha şey.
İlk yerimizde güya sesini sen yaptın. Ben 4 var.
Reklam değil değil mi?
Dedim ne yapacağız workshop dedi.
Ha tamam. Başlıyor birazdan.
Çalışacak mıyız? Yok dedi, konuşacaksın. 30 kişiye mi?
Hoş geldiniz.
Eyvah.
Sesim biraz kısık, kusura bakmayın.
Tüyler diken diken karardım. Ya nasıl ne anlatacak?
Saç baş kaymış. <laughs>
Çıktım 3 saat prova
Benim babaannem girdi.
Hoş geldiniz.
Babaannem girdi.
Önceden de neyse o
Kalbin buradaysa sen de buradasın.
o içindeki o korkuyu yeniyorsun ya.
Ya.
Sen de öyle yapıyorsun.
Ben de o olmuyor işte. Numeroloji yapıyorum mesela. Yüzlerce danışandan böyle harika mesajlar geliyor.
Yere.
Allah razı olsun. Benim önümü açtın. Bilmem ne yaptın.
Hoş geldiniz.
Ben hala ikna ediliyor yani.
Aa Rabia.
Daha ileri, daha ileri.
Yak o zaman.
Bir tatminsizlik var.
Geliyor mu? Çay molasındayız. O sohbetleri yaptıktan sonra çay doldur dermiş, içelim modu.
Evet.
Ay canım benim.
O şifacı demek ki değil mi? 9 bize de şifacı.
<laughs> Ay canım.
Dur bakayım.
Annem anne. Annem yazmış. Ay.
Ay canım benim.
<laughs> Seni seviyorum.
Siz öyle dediniz ya, aklıma geldi ocak sahipleri. Buradan sonra Abdal Musa'ya gideceğim yarın.
Oo.
Ve orası beni ta Ocak'ta çağırdı.
Yapıyor muyuz? Yapıyoruz.
Ocak, Şubat.
Daha yeni yeni o görev vazife planları.
Yok, Şubat, Mart'ta Antalya Faselis'te bir toplantı vardı. Orayın doğal alanını koruma için davet yani davet gönlümden geldim. Buraya geldiğimde kardeşim dedi ki, erkek kardeşim, abla dedi oraya gitmişken dedi Abdal Musa'ya da gitseydin. Ay dedim, bileydim. Bir de arabam yoktu. Hani oraya gittim geldim ama dedim en kısa zamanda niyetime koyuyorum dedim.
Ona bir yerden sonra ha,
Hocamdan görünce gelince oraya da vakti geldi.
Bak şimdi ablanın vakti gelmiş demek ki.
Çok şükür.
Şifa olsun, şifa olsun. Şifa olsun.
15 dakika var, onlar belli. Ama bir yerden sonra iyi ki bunları yapabiliyoruz.
Nerede millet?
İyi ki yapabiliyoruz.
Bak
Aşkım, çiçeği, pırlanta.
Danışman 10 sene
Merhaba. Merhaba. O da Esin'in pırlantası. Çok fırlamalıklar yapıyorlar burada.
26 bin
Neyse sen
ya değil mi?
Yak o zaman. Sohbet koyu.
Atma içine söyle.
Atma içine söyle, yapma bana gönderme.
Ya bana gönderme, laf sokma.
Evet bence de. <laughs> Kız her taraf her yerde. Bir dakika şunu şöyle yapayım biraz.
Hmm.
Çok geri var. Evet Beyza'cığım diye bak Hatice. Her yer masmavi. Çok yoğun güzel bir sohbetten çıktık. Ses mes gidik tabii bende. Kaç gündür burada programdayız.
Çalışmalar yapıyoruz.
Evet, birinci grubun gönderimini yaptık. Gittiler canlarımız. Onlardan ikinci gruba katılanlar da oldu. Dün ikinci grubun girişi oldu. Dün mü evveli gün mü oldu?
Perşembe günü hocam. Perşembe günü.
Perşembe günü. Elhamdülillah.
Ceneviz Koyun'dan selamlar.
Aa, ya İlayda, bayıldım Ceneviz koyuna.
Selamlar. Ay çok mükemmel bir yer orası.
Evet, tekneyle gittik. Milleti sıraya dizdik. Herkes o tramplenden atlattırdık ya. Su korkusu falan kalmadı. Bırakın yüzmeyi.
Çok şükür.
Kaç metrelik şeyden atladılar yani. Muazzam bir hay enerjisi vardı.
Zeynep'e başta çaldığını çalsana. Uyan Atiye'nin.
Şerife. Şuradan al. Çantada var. Teşekkür ederim. Aç aç, onda var. Aa Muhittin. Aa Muhittin tıraş olmuş. Ben şok.
Nasıl yakışıklı olmuş muyum?
Evet.
Evet.
Merhaba.
Evet, güzel mekanın güzel.
Kıs azıcık şunu.
Bu mekanı çok beğendi değil mi Esin Hocam?
Çok beğendik.
Beğendim.
Merhaba.
<laughs> Çok tam candan böyle sağ olsun misafirperverlikleri çok güzel. Bütün personelle birlikte böyle bir dediğimizi iki etmiyor. Saat 2'lere 3'lere dün gece 4'e kadar. <laughs> Gözlerim o yüzden çipil çipil şiş.
<laughs> Güzeldi ama.
Güzeldi çok şükür. Şey yaptılar sağ olsunlar, ağırladılar bizi. Şu an çok değişik gördüm Muhittin seni.
<laughs> Değil mi? Çok farklı.
10 yaş atmış abicim ya, bu ne?
<laughs> O kişi ben değilim. İkiziyim ben. Ben Selahattin.
Diyorsun.
<laughs> Akşamki seans iyi gelmiş. Kıtlık
Evet.
Evet, değil mi?
bilincinden çıktı da Muhittin Bey.
Görüşmek dileğiyle. Hepinizi bekliyoruz.
Berbere para harcamış.
Sağ olun. Evet. Berber.
Berbere para harcamış.
<laughs> Muhittin lafı soktu Esin.
Evet.
Yo estağfurullah.
Para harcadım.
Para harcadın.
Ben kıy dedim kıydım. Kıtlık bilincinden çıkınca
Helal sana aferin.
Kıydın değil mi? Ama içerlemedin parayı harcarken değil mi?
hiç verirken bile fazla fazla verdim.
Oh niye kendini harcadın?
Adam 100 istedi 140 attım.
Oh maşallah kendini harcadın.
<laughs> Helal. Ya böyle çok candan dost, yani dostane bir şekilde çok keyifli. Yani ortam güzel. Sadece bize ait olması güzel. İstediğimiz kadar tepişiyoruz burada. <laughs> Bağırışıyoruz, oynaşıyoruz. Sohbetlerimizi en derin boyuttan yapabiliyoruz. Sağ olsun o da personeliyle birlikte biz kaça kadar burada duruyorsak öyle duruyor. Hizmet ediyorlar. Allah razı olsun. İnsanlık önemli ya burada. Sadece hizmet almak değil. Kalpten o akışı sağlamak çok da keyifliydi yani. Ekim ayı gibi Ben şimdi iki gruba böldüm burayı. Çünkü çok yoruluyorum eğitimleri anda bir şey. Sesimden belli, üst üste yapınca da böyle. Çok kısıtlı bir sayıyla Ekim ayında tekrar açalım hocam diye şey yaptı.
Tamam.
Çünkü biz bu tatil programının, yani bu kampımızın kontenjanları 3-4 hafta önce doldu zaten canlar. Yani kaydı açtığımız anda hemen hızlı bir şekilde doldu. Son 2-3 gün kala çok fazla canımız aradı. Alamadık tabii. Çünkü yer kısıtlı. Onlarla belki işte katılmak isteyenlerle maksimum 15 kişiyi geçmeyecek şekilde bu sefer olması lazım. Yani maksimum. Hem ben çok yoruluyorum. Hem de böyle vakit yetmiyor.
Bir de vakit yetmiyor hocam.
3 günlük bir kamp daha yapabilirim.
Yani böyle 3 günde olsa şey de olsa yani evet.
Ekim ayı gibi. Ekim ayında da burası muazzam güzel oluyormuş. Yani herkes öyle söylüyor. Antalya'dan günübirlik ziyaretimize gelen canlarımız da oldu. Hali hazırda akşam gelecek olan canlarımız da var. Elhamdülillah. Onlara da böyle gönülden, canı gönülden hizmet ediyorlar sağ olsunlar. Ses gidik canlar. Demin içeride 4 saat fark etmeden sohbet etmişim. Ses gitti. Finito.
Evet, evet.
<laughs> Çok fresh gözüküyorsunuz maşallah diye. Çünkü nefs terbiyesi yaptık içeride.
Evet, büyük bir terbiyeydi.
Şeytanlarımızla, amel defterimizle yüzleştik. Nefsimizi eyvallah deyip bir kere daha böyle kenara çektik. Hak'la bir ve bütün olduk. Onun verdiği huzur görürsünüz.
Evet.
Onun verdiği huşuyu görürsünüz yüzümüzde.
Evet.
Elhamdülillah.
Sohbetin çıkışında arkadaşlar diyor ki hocam diyor, hani hocam hep bahsediyor ya amel defteri açılmak bu mu? Evet. Aslında hocam amel defterini kendi açarken herkes de kendi amel defterine dönüyor. Orada bütün açılımları kendinde ben ne yapmışım deyip tekrar kendine bakıyor. Hepsi diyor ki şimdi anladık hocam.
Elhamdülillah.
Şimdi anladık.
Oh, onlar anladıysa ben nefes alıyorum. Ben rahatlıyorum onlar anladıysa. Çok şükür. Elhamdülillah. Şunu şöyle takayım bari.
Evet.
Hoş geldiniz. Yok, gelebilirsiniz. Canlı yayındayız. Gelin gelin. Çıkın çıkın gelin. <laughs> Işığınız parlıyor ama elhamdülillah. Işığın kendisinden olunca yansıtırsın her daim. Sakin ve dingin bir güç yani. Elhamdülillah. Gelirken buradaki şeyin de işte Muhittin Bey buranın sahibi. Esin iki arada bir derede sıkıştırmış, onun kıtlık bilincini kırmış.
Hemen 2 dakika <laughs> tokatladım hocam akşam.
İyi iyi, ellerine sağlık canımsın.
Bak güzel gitmiş, tıraş olmuş şimdi.
Ha, helal.
Paraya kıymış hocam. <laughs>
Helal. Ay, maşallah. Tebaraka. Ya acayip eğlenceli geçiyor. Şimdi bunların bir silindir gibi nefslerin üstünden geçiyorum. Sonra kıyamıyorum rahimiyet enerjimden. Hadi şimdi biraz eğlenin. Hadi şimdi kendinizi onore edin. Hadi şimdi ne kadar değerli olduğunuzu bilin. Bu boyuttan harika bir şey çıkartın açığa. Kıskanıyoruz hocam diye.
Boğazımda büyük bir enerji var. Sizden mi kaynaklı acaba?
Evet. Boğazındaki büyük enerji hepimizin.
Hepimizin.
Aynen değil mi Yasemin?
Ben sürekli şeyde bitki çayları, zencefil, zerdeçallarla geziyorum.
Geçtik boğazdan.
Aynen.
Çünkü
Boğaz çakrası ile ilgili büyük işlemden. <laughs> Ya ölmeden önce ölüp boğazı geçiyorsun, daha ne olsun da. O yüzden ikinci günü başladı boğazımız.
İşte şöyle dedi annem.
Elhamdülillah. Ha, çok güzel.
Antalya'da
Hay hak.
kınıyorum sizi.
Hocam tekrar yapacak mısınız? Ekim'de niyetlendim ya. Bir max 15 kişi alacağım. Sonrasında son birkaç gün kala aramayın.
Yatsı namazının arasında bir araya giriyor.
Doluyor çünkü. Hemen doluyor. O yüzden
O arada evet bir saat falan.
katılmak isteyenler, ben bu postu çıktığımda programa bir bakacağım tabii ki. Arayıp rezervelerini yaptırsınlar. Evet, evet ya diyor Rabia. 3 gündür boğaz ağrısı, o yüzden mi?
Pazar. Evet.
Rabia sen bizimle rezonesin ya aşkım benim. O yüzden rezone olanlar da boğaz çakrasından bizdeki dönüşüm onlara da aktığı için geçiyor boğaz çakrasından.
Yakalıyor hemen. Yakalıyor hemen.
Ondan.
Sevgi değil merhamet.
İnşallah. Ya sen şunu atsana canım. Evet bak o kadar yaptık ettik, günün sonunda diyor mu hep çay doldur derviş, içelim modu.
Yani 2 yıla varmaz olabilir.
<laughs> Oy. Hayatıma ışık oldunuz.
Ben öyle.
Ben bu sefer tam derviş oldum.
Elhamdülillah. <laughs> Çok şükür.
Çok şükür Yasemin.
Seni derviş yapana da teşekkür. <laughs> Böyle de rahatız işte.
Yok çünkü gördü.
Tabii gördü.
Çünkü alan açıldı ona. Artık burada da geçmeseydi çok büyük geliyordu ona. Tokadı. Ama gördü.
İptal iptal iptal.
Elhamdülillah. Gördü ama.
Elhamdülillah. Evet, Alanya bizden de çok selam. İçsel acayip şeyler yaşıyorum. Acayip süpersiniz diyor. Elhamdülillah. Ay var ya o kadar 4 saat konuşunca ben de algıda tabii böyle 40 dakika falan zamansızlık boyutunda böyle oluyor.
Bu aralar. Oldu zaten. Bir ay önce tamamen
Onu nasıl dönüştüreceğim bilmiyorum yani.
Ben şey koyayım hocam oraya.
bir ay önce tamamen artık koptu.
Saat numaratör koyayım oraya.
Fatma diyor ki tır çarpmış gibiyiz hocam.
Ya da bir şey bırak.
Ama bırakmıyor.
<laughs> Bizden ötürü be ya. <laughs> Rezone oluyorsunuz çünkü.
Beni bırakmıyor.
Gülerken bile gülemiyorum. Gülecek bütün kaslarım var. Bir de dün denize gittik. Ne o teknenin arkasında çekiliyor ya kocaman şişme bir koltuk.
Koltuğa bindik.
Kaç 7-8 kişi 6 kişi neydi?
Koltuk bizi dövdü.
Zıplaya hoplaya ama ne kahkaha ne gülme. <laughs> Çok eğlenceliydi. Ondan da ağrıyor.
Hmm.
Ay Seval diyor ki sadece oturun biz seyredelim diyor.
Benim kendi programım.
Canım benim. Canım benim. Buradakiler de öyle yapıyor şu an.
Senden
Ay Allah. Neyse canlar. Bir görüşelim dedim. Görüşelim dedim. Öyle bir huzur enerjilerimizi, fresh enerjilerimizi, sakinliği, dinginliği aktaralım dedik.
Tuğba girmiş mi hocam, bana mesaj atmış.
Onun için açtık. Sonra görüşürüz inşallah.
Hmm.
Canlı yayın açıyor.
Hmm.
Evet.
Can
Kim diyorsun,
Tuğba.
Tuğba.
Tuğba mı? He ya, Tuğba gitti, aklı burada kaldı.
Aynen.
<laughs> Neslihan'ın oyun arkadaşı gitti. Acayip güzel oynuyorlardı ya.
Senin kafa gitti Yasin.
Ama onun yerine başka bir tane geldi. <laughs>
Hmm.
Mesela güneşin üzerinden geçecek bir olay daha yaşatır.
Canım benim.
Merkür'ün üstünden geçecek bir olay daha.
Elhamdülillah.
Ya her yaşadığın olayla kopmanın artık kesin tamam ayrılmalıyım dedirtmeni gerekiyor sana sürekli.
Güzel olan sizsiniz. Sizin ihlasınız güzel olmasa bu boyutta buluşmalar, bu bilincin aktarımı, sevgi akışı olmaz.
Netleştirmen gerekiyor.
Ayrıl diyor.
Sıkıştırıyor.
O yüzden kendine de değer ver, kendine de kıymet ver.
Yani sen kendi iç alemine bakacaksın bunları yaşadıkça.
Çok çalıştın, çabaladın ya ruhsal yolculuğunda.
Yaşadığın her olayda eşle ilgili bir bağın daha kopar.
Dişil enerjin uyansın diye.
Ya da bununla ilgili sınav olur.
Merhamet et kendine, dinlendir kendini, onore et.
Eğer seviyorum ben hala yok. Yani ne olursa olsun ben bu kadınla devam etmek istiyorum diyorsan bunu nasıl öğreneceksin?
Elhamdülillah. <laughs> Şengül, değil mi? Öldük öldük dirildik işte, amel defterini açıp yüzleşmek kolay değil.
<clears throat> Ben koparıp atamam
Çok şükür. Hadi bakalım.
dersen saçını kesebilirsin.
Kapatayım şimdi. Evet. Ay cırcır böcekleri eşliğinde bu ses tını boğaz çakrası ve tepe çakrasına doğru.
Sen yaşatamam.
Üçüncü göz ve tepe çakrayı açmayla ilgili Ya Baki Entel Baki'nin zikridir bu ses.
Tamamen orada 9. eve geldiğinde mahkemeye geldi hakimi vermiştir. Kendini mahkeme vermiş, en büyük gözcü vermiş, Allah.
Vahiy alınan bölgeye doğru çıktığında kişi, yorgunluğum gözlerimden bile belli. <laughs> O kadar yorgunum. <laughs>
8. eve geldiğinde Kübra'yı hani
O boyuta çıktığında bu sesleri duyar kişi içsel olarak.
lütfen kırdırır sana.
Dolayısıyla hayvanatın her zerresi sana hizmet eder.
Şimdi kırdığın mahkemeyi dışarıda da var edersin. Sen böyle en kötü ihtimalle burada ayırırsın, yine ayrılırsın.
Bilince, uyanışa hizmetçidir onlar. Çok kıymetlidir hepsi. Buraya geldiğimiz günden itibaren şu ses sürekli 7/24 sanki senden sana bir şeyleri hatırlatmak, senden sana yardım, himmet gibi seni bir boyuttan daha geçirmek için hizmet ediyor.
Bu kadar bir çile 7 seneye puan O koparamazsan burada tekrar yani senden böyle cımbızla koparmak istiyor sana.
Diyoruz ya tüm evren hizmet ediyor diye.
Canın yana yana.
Tüm evren hizmet ediyor.
Sen burada kendini kıyıp koparamadın. Anladın mı?
Baki olan sadece yaratıcıdır. Yaratıcının dışındaki her şey fanidir. Bu kadar faniyken çok büyük şeylere de gerek yoktur yani. O büyük olan şeyler kolaylıklarla zaten akışta önüne gelecektir. Senin de çok da çaba gösterip şey yapmana gerek yok. Geliyorum demek ne kadar lüks, şükürler olsun diyor Perihan. Ay canım benim. Perihan neredesin?
Çocukları havuza götürdü hocam.
Çocukları havuza götürdü oradan.
<laughs> Aşağıdan geliyor.
<laughs> Çocuklara iyi bak Perihan. <laughs> Canım benim. Estağfurullah. Onlar oynarlar aşkım benim, gel.
Ezan okunuyor.
Allah'ım koruyor sizi, teşekkür ederiz diyor. Elhamdülillah koruyor. Ezanlarımız da okunduğuna göre aldık, kabul ettik. Bütün beratlarımızı hep birlikte. Hep birlikte aldık, kabul ettik canlar. Peki, öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Kendinize emanet ediyorum sizi. Kendinize, hazinenize.
Gel.
Elhamdülillah. Hadi bakalım, hoşça kalın.